Madem VM oluşana kadar biz şu yarışmamızı yapalım. Evet, pin ekranda 72 66 223. Pin'i girerek katılabilirsiniz. Herkes katıldığında başlatacağız. Okey. Başlamadan önce tekrardan şeyi hatırlayalım. Birinciye Powerbank, ikinciye 16 GB'lık USB bellek, üçüncüye de kupa göndereceğiz. O zaman başlıyoruz. İlk iki soru için 30 saniyeniz var. Son soru için 60 saniyeniz var. Soru ekranda. Seçtiğiniz cevabı şeyden işaretlemeniz lazım. Evet, tüm cevaplar geldi. Evet, 5 kişi doğru cevaplamış, 2 kişi yanlış cevaplamış. Yeni soruya geçiyoruz. Yine 30 saniyeniz var bu soru için. Evet, herkes cevapladı. 3'e 3. Son soruya geçiyoruz. Bu birazcık daha şey bir soru. Ama üzerine basa basa vurguladığım bir konu. Ama o yüzden biraz şıklar falan da uzun olduğu için 60 saniye tanımladım. 60 saniye süreniz var. Başlıyoruz. Süre başladı. Evet, cevaplar geldi. Burada şöyle bir şey var. Bu biraz tuzaklı bir soruydu. Her makine için yeni bir virtual network oluşturmanıza gerek yok. En son anlattım dedim. Yani eğer halihazırda bir virtual network'üm olsaydı onu seçebilirdim. Biraz tuzak vardı, evet, kabul ediyorum. Bir kişi doğru cevaplamış. Bakalım. Emre Bey 1660 puanla birinci, Adem Bey ikinci 1634 ile, Mesut abi de 1600 puanla üçüncü oldu.